Bugünlerde enflasyon rakamları fahiş bir noktaya gitti. Bu enflasyonu düşürmenin de tek yolu market basmak değil arkadaşlar. Zincir marketlere operasyon düzenlemek değil. Enflasyonu düşürmenin yolu çiftçinin ekmesini, biçmesini sağlamak. Bunun için de çiftçinin gübre ve mazot maliyetlerini düşürmeliyiz. Bakın bugün enflasyon açıklandı. Saray enflasyonu yüzde elli dört açıkladı. Yani saraya göre enflasyon yüzde elli dört ama halkın enflasyonu yüzde yüz yirmi arkadaşlar. Halkın enflasyonu yüzde yüz yirmi. Şu anda çarşıda, pazarda yangın var. Bu yangını nasıl söndüreceğiz? Üreterek söndüreceğiz. Çiftçinin ekmesini, biçmesini sağlayarak söndüreceğiz. Aksi takdirde gıda fiyatlarındaki fahiş artışlar devam eder. Yurttaşlarımız bir gıda kriziyle karşı karşıya kalır arkadaşlar. Bu açıdan şu anda bu duruma umarsız kalan saraya karşı milletin vekilleri, halkın vekilleri mecliste mutlaka sorumluluk almalılar.